Herkese tekrardan merhaba. Yine Bitcoin'de yukarı doğru hareketler görüyoruz. Şimdi bu yayınımızda da bunları analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle Bitcoin'de düşüş sona mı erdi yoksa bu sadece düşüşün bir düzeltmesi mi? Şimdi iç dalga sayımlarına bakarak bunları belirlemeye çalışacağız. Büyük zaman aralığından küçük zaman aralığına doğru analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle negatif senaryolarla başlayacağız. Sonra da olumlu senaryolarla da nelerin gerçekleşebilme ihtimaline karşı olasılıklarımızı belirlemeye çalışacağız. Bitcoin kripto piyasalarının lokomotifi olduğu için öncelikle onun yönünü belirlemeye çalışıyoruz ki sonra da altcoin'lerin yönünü belirlemeye çalışalım. O yüzden birinci önceliğimiz Bitcoin'in analizleri. Şu anki grafiğimize baktığımız zaman artık Bitcoin'in son beşinci dalgasının içerisindeki son beşli yapının içerisinde olduğunu düşünüyorduk. Şu anda dördüncü dalga düzeltmesinin başlama ihtimaline karşı sayımlarımızı güncelleyerek devam ediyorduk. Şu anda baktığımız zaman şurada bir A B'nin gerçekleşme ihtimali ve aşağıya doğru bir C düşüşünün gerçekleşme ihtimali var. Yine buradaki beklediğimiz dördüncü dalga düzeltmesinin muhtemel kanalı var. Yine olası düzeltmelerde bu kanala bir düzeltme bekliyoruz dördüncü dalgalardan. Fibonacci aralıklarımıza baktığımız zaman şu anda sıfır iki yüz otuz altıdan bir tepki aldığı görüyoruz. Tabi bu tepki mi yoksa gerçekten yukarı doğru döndük mü iç sayımlarına bakarak biraz daha incelemeye devam edeceğiz. Yine bu senaryomuzda buradaki C dalgamızın, şu beyazı kapatacağım şimdi grafiğimi biraz sadeleştirmek için. Yine zaman aralığımı küçültüyorum. dört saatlik zaman aralığındayız. Daha önce burada bir flat yapısı olduğunu düşünüyorduk. Fakat şuradaki dibimizin kırılmasıyla birlikte artık buradaki yapının daha farklı yapılara evrildiğini düşünüyoruz. Şu anki senaryomuzda burada bir A B C düzeltmesi, yani bu da sıfır, A, B, C ile bir B dalgası verdiğini düşünüyoruz. Ve sonrasında C dalgasının iç yapısı olan beşli bir dalga halinde düşüşünü bekliyoruz. Yine onun da şu anda şu bölgeye kadar verdiğini bir olarak değerlendiriyoruz. Tekrardan buradan bir A B C ile ikiye çıktığını düşünüyoruz ve sonrasında üç, dört, beş olarak aşağıya doğru düşmesini bekliyoruz. Bu senaryomuzun gerçekleşmemesi, iptal olması için buradaki sıfırın kırılması gerekiyor arkadaşlar. Başlangıç noktası doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş ikiyi kırarsa buradaki senaryomuz, bu düşüş senaryomuz iptal olmuş olacak. Yine negatif senaryolarla devam edecek olursak bu bölgede gerçekleşen bir obomuz var. Yine obomuzun hedefi olan boyun çizgisine kadar buraya koyduğumuz zaman yetmiş dokuz bin üç yüz kırk dörde kadar bir hedef veriyor. Aynı şekilde de yine C dalgamızı açtığımız zaman yaklaşık o bölgelere kadar bir düşüş görme ihtimalimiz var. Yine kanalımızı da açtığımız zaman günlükteki kanalımızın da neredeyse orta bandına kadar bir düzeltmenin gerçekleşme ihtimalinin masada olduğunu gösteriyor. Tabii gerçekleşecek diye yüzde yüz bir şey yok ama tabii ki biz düşüşe de yükselişe de her iki senaryoya da ihtimallerini, olasılıklarını masaya yatırmalıyız ki ona göre işlem stratejilerimizi oluşturmalıyız. Yine diğer olumsuz bir senaryomuzda bugün yine ben de yabancı bir kaynakta gördüm bunu. Yine Hintli ya da Pakistanlı olacak bir yabancının paylaşımı vardı. Bizim dördüncü dalgamızın bu şekilde sıfır W X Y ile bittiğini ve son bitiş dalgasının içerisinde bir A B C D E ile bir üçgenle tamamlayıp sonrasında tekrardan bir iki üç dört beşte sayımını bitirmiş. Şu anda Bitcoin'deki rally'nin yüz sekiz bin sekiz yüzde bittiğini söylüyordu. Şu anda onun için rally bitmiş, tamamen aşağıya dönüldüğünden bahsediyordu. Yine bu sayıma da baktığımız zaman herhangi bir kural ihlali gözükmüyor sayımın içerisinde. Yine biz iç sayımlarla kendi sayımımızda da bunu yine göz ardı etmeyeceğiz. Yine masamıza bunu da yatıracağız. Bu da yine gözümüzün önünde bulunacak. Elliott dalgalarıyla sayım yapmaya kalktığımız zaman birden çok senaryo karşımıza çıkabiliyor. Biz bu senaryonun içerisindeki uyulması gereken kesin kuralları belirleyerek o noktalardaki stratejilerimizi oluşturmaya çalışıyoruz. O kurallara uyarak yapıların ne tarafa evrilmesi gerektiği üzerine senaryo gerçekleştiriyoruz. Az önceki örnekte olduğu gibi şuradaki C sayımımızda var olduğu gibi buradaki bizim de vazgeçilmez noktamız doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki. Yani sıfır verdiğimiz numaramız kırılırsa bu bizim olmazsa olmazımızdır. Buradaki sayımımız geçersiz olacaktır. Yani ne demek? Buradaki sayımın yukarı devam edeceğinin bir göstergesi olabilir. Tekrardan pozitif senaryo üzerindeki buradaki yapıyı da ayrıca inceleyeceğiz. O zaman bizim için kritik yapılar önemli. Nitekim burada olduğu gibi burada biz bir beşli dalga halinde bitmesini bekliyorduk. Buradaki kırılım gerçekleşince yapımız tamamen başka bir yapıya evrilmiş oldu. Geçmişteki olan dalga sayımlarını yapmak gerçekten kolay ama geleceğe doğru hareket eden sayımlar üzerinde netlik kazanmak gerçekten çok zor. Yani netlik derken zaten belirli bir sayım olasılığı üzerinde yürümemiz gerekiyor. Yani her şekilde aşağıda yukarıda senaryoların masada olması gerekiyor ki minimum kazançlar maksimum karları yakalama imkanımız olsun. Yoksa bu şekilde ya buradan yukarı gidecek deyip de oyuna girdiğimiz zaman aşağıya gitme ihtimalini de sıfırlamış oluruz. O zaman da malum o günkü yorumlarda yazıldığı gibi yüzde altmış zarardayım, ne zaman çıkar bu coin gibi sorularla karşılaşmak zorunda kalmayız.
Buradaki tabi düşüş senaryosu biraz daha büyük, biraz daha zaman alacaktır. Ama yine de ola ki Bitcoin'in buradan kalkıp da seksen dört bin seksen bir bin aralığında düşüşünde altcoin'lerde de yaklaşık yüzde kırk elli gibi düşüşler masada olacaktır. O yüzden sizler de mevcut altcoin'lerinizin analizini yaparak işleme giriş çıkış yerlerindeki planlarınızı planlayarak grafiklerinizde hazır hale getirebilirsiniz. Yine bu noktada stop seviyeleri önemli olacak. Günlük analizlerinizi yaparak stop seviyelerinizi güncellerseniz sizler de zarar etmekten kurtulacaksınız. Rallilerde görülen en büyük problemlerden biri görülen karın bir türlü cebe yansıtılamaması. Şimdi negatif senaryolarımız bunlardı. Biz pozitif senaryomuzla devam edelim. Pozitif senaryomuza geldiğimiz zaman bu bölgedeki sayımımızın hala bitmediği, şurada dördün bitip şu anda beşinci dalganın çıkışına doğru hareketini sürdürdüğü üzerine yine beşinci dalgamızın hedefi olan bir altı yüz on sekiz yüz yirmi bin civarlarında bulunuyor. Normalde kural olarak çoğu zaman bu kanalın üstüne kanalı kırıp sonrasında aşağıya düzeltme vermesi beklenir. Yine onun dışında dördüncü dalgaların bu şekilde derin düzeltme yapması halinde beşinci dalganın kanala daha varmadan alt seviyelerden aşağıya doğru düzeltmesi görülebilir. Yine diğer bir kurala baktığımız zaman ölçümleri gerçekleştirdiğimiz zaman beşinci dalganın en uzun dalga olması beklenmez. Buna göre şu anda en uzun üçüncü dalgamız olduğuna göre beşinci dalgaya yansıttığımız zaman şu anda da muhtemelen beşinci dalganın olası pozitif senaryomuz çalışırsa yüz dokuz bin civarına kadar bir yükseliş sergileyebilir. Yine bunu da iç dalga sayımlarıyla birlikte takip etmeye devam edeceğiz. İç sayımlarına baktığımız zaman doksan bir bin üç yüz on beşi sıfır olarak kabul ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beşin yani neredeyse beşinci dalga hedefine geldiğini görüyoruz. Bu bölgeden gelecek olan bir A B C düzeltmesi bu şekilde gerçekleşme ihtimali var. Sonrasında tekrar yukarıya doğru devam ederse yönümüzün dönme ihtimali daha yüksek olacak. Ama ola ki burada gelip de yapıdaki düzeltme derinleşip de bu bölgedeki doksan bir bin üç yüz on beşimizi de kırarsa negatif senaryomuzun da aktif olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kritik noktamız doksan bir bin üç yüz on beş. Diğer bir kritik noktamız da burada da yukarı doğru çıkışlarda da doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki yine bizim için kritik iki nokta. Bu kırılımlarla birlikte buradaki yaptığımız analizin hangisinin gerçekleşip hangisinin gerçekleşmeme olasılığını devreye sokmuş olacağız.
Yine günlük ve dört saatlik destek direnç seviyelerimize de baktığımız zaman şuradaki günlükteki trendimizin artık yukarı doğru kırıldığını görüyoruz. Yine doksan bir bin iki yüz altmış altı bölgesinden destek aldığını ve şu anda doksan altı bin dört yüzün de üstünde hareket ettiğini görüyoruz. Olası yükselişlerde doksan dokuz bin üç yüz elli beşin tekrardan direnç olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Yine oranın kırılımınla birlikte yüz üç bin dört yüzlerin tekrardan bizim için direnç olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Yine yukarı doğru dört saatlik zaman aralığımızda bu şekilde bir trendimizi de ekleyerek grafiğimizi takip etmeye devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar Bitcoin ile ilgili. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.